Gel gel. Nereye? Skuterla gel. Neden eve gidiyorsun? Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Ne oluyor burada biliyor musunuz?
2 dakika ya.
He?
Gel sonra
Basketbol.
Burası ne?
Aman Galatasaray.
Burası tenis kortu.
Gel, gel.
Evet. Karşısı basketbol, voleybol sahası. Karşısı da futbol sahası oluyor. Bu arayı da park yapıyoruz. Güzel oluyor değil mi?
Evet.
He? Hoşunuza gitti mi?
Evet.
Biz sizinle ne zaman görüşmüştük? O zaman sormuştunuz siz bana, değil mi?
Evet.
Ben de ne demiştim size?
Yapacağız.
Yapacağız demiştim, değil mi?
Evet.
Yapıyor muyuz?
Evet.
Söz verdik, yapıyoruz. Temiz tuttunuz tabii. Hatırlarsan o pil atıkları, temiz mahallem vesaire, onun neticesinde. Bravo, sizin eseriniz yani, tebrik ediyorum. Aferin. İlkini buraya yapıyoruz bak. Çak kız sen de. Çak bakalım, güçlü. Çok güçlüsün. <laughs> Maşallah. Değerli hemşerilerim, sevgili gençler, kıymetli çocuklarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Daha önce sizlerle müjdesini paylaşmış olduğumuz 5 halı sahamız, 3 basketbol ve voleybol sahamız, 2 de tenis kortumuzun yapımına başladık. Bu vesileyle bugün İstasyon Mahallesi'nde çalışmalarına başladığımız halı sahamızın, basketbol sahamızın, voleybol sahamızın ve de tenis kortumuzun yapım çalışmalarını yerinde inceleme fırsatı bulduk. Çalışmalarımız gayet hızlı bir şekilde devam ediyor. Bu bildiğiniz üzere başlangıcımız, diğer mahallelerimizdeki çalışmalarımızı da yakın bir süreçte başlatıyoruz. İnşallah yaz döneminde tüm çocuklarımız, tüm mahallelerimiz tamamlayacağımız bu spor tesislerimizle birlikte artık yeni spor alanlarına kavuşacaklar ve tüm mahallelerimizde çocuklarımıza yeni spor tesislerimizi de kazandırmaya devam edeceğiz.